Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle bloklar falan var. Ben de anlamadım bu oyunu çok ama güzel diye oynayayım dedim. Arkadaşlar bu oyunun linkini açıklamaya bırakacağım Roblox'ta. Çok seviyorum ben bu oyunu. Böyle. Hep değişik güncellemeleri gelmiş. Kış şeyi gelmiş. Kış güncellemesi. Kar topu atabiliyoruz. Şöyle adama kar topu atabiliyoruz. Ben bu oyunu çok beğendim açıkçası. Şimdi başlıyor oyun. Başlıyor. Evet, başladı. Şu an bir renk seçecek. Orange, yani turuncuyu seçti. Şöyle bekliyoruz. Şöyle de gidelim. Kar topu atalım adamlara. Brown. Hemen koşalım. Galiba başka renk seçersek ölüyoruz. Bu o mantıkta bir oyun. Bu değil. Whee! Ya çok yetişiyordum. Çok az kalmıştı. Her neyse. Bakalım ne yapıyorlar şu anda. Şu an iki kişi kaldı. Çok rekabetli bir yarış gibi geliyor. Evet, kazanan Fatih galiba. Fatih yazmış ama. Arkanı neden dönüyorsun bize? Ayıp değil mi? Her neyse. Bir şey demek istemiyorum. Ne yaptı o sana? <laughs> Evet arkadaşlar, başlayacak. White, beyaz, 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 beyaz. Hayır, hayır. Yanlış tuşa bastım. Ölüyorum sandım. Evet arkadaşlar, bu. Bu renk. Bu değil aslında ama öleceğiz galiba. Ha, buymuş. Aa, bu adamda hile mi var? Adamda hile var. Dark bu. Aa, öldü. Şansa bak adam. Bakalım bu. Ölme. Hayır. Yetişiyordu aslında. Neden öyle durdu onu anlamadım. Beyaz hemen arkanda, görmüyor musun? Bye. <laughs> Komik birazcık. Şimdi ne var? Purple. Bu. Hop. Zıpladım. Evet. 3 kişiyiz son. Yellow. Sarı. Koştum. O adam ölseydi iyi olacaktı.
Black. Evet, işte bu. Öldü. Şimdi dark green burası. Öl öl öl. Ya. Şansına bak kızın. Ölmüyor. Green. Burası mı? Hayır. Yendi. Ya üf, ne yapacağız ki şimdi? Yenemedim. Sinirleniyorum. Videodan sonra birazcık oynayacağım arkadaşlar ya. Sinirim bozuldu. <laughs> Böyle yepyeni kış güncellemesi gelmiş. Çok sevdim açıkçası ben. Yine gidelim şöyle. Video kaç dakika olmuş diye bakacağım ama. Neresi? Burası, burası, burası. Bura. Yes, işte bu. İşte bu. Baba Pro. <laughs> Beyaz, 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 beyaz. Hayır. Ne oluyor? Klavyem takıldı arkadaşlar. Green. Green. Ya ne oluyor? Hiç anlamıyorum. Videodan dolayı herhalde. Evet. Yellow, sarı. Gene 3 kişi kaldık. Bu sefer ölen ben mi olacağım acaba? Level 4'üm bu arada. Level 30 olan var, 40 olan var. Keşke zıplarken ölseydim. Her neyse. Ben neden ölmelerini istiyorsam. Bu değil mi? Boymuş. Okey. Güzel oynuyorum ya. Green. Bu. Hayır o değil. Gebereceksin. <laughs> Fatih de kaldım. Ya Fatih ölsene. Ne kaldı? Purple. Purple nerede? Purple yok. Yendi mi o? O mu yendi? Aa. Birinci bilinemedi. İkimiz de aynı anda öldük. Gene geleceğiz. Bakalım kaç dakika olmuş video. 5 dakika, tamam. Aa, adam uçuyor. Adamda hile var galiba. Veya üst üste çıkarak yapmışlar. Şimdi bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir işim çıkmış da ölmüşüm baktım. Böyle. Yendiler beni. Çok üzüldüm açıkçası. Böyle Robux'la satın alınacak yerler var. Group Rewards yazıyor. Bakalım buraya da. Büyük ihtimal bunlar da Robux'la alınıyordur. Bu zaten 250 Robux'a satılıyordu ben eskiden oynayınca. Buradadır da hatta.
Burada değilmiş. Group Rewards bakalım. O bakın 199 Robux. Yani bilmiyorum, almam ben. Değmez ki arkadaşlar bu oyuna. Hele yenemiyorsanız falan. Hiç değmez hatta. Buna ne kadar veririm ben? Normalde 50 Robux arkadaşlar ha. 199 Robux'a kandırılacaksınız yani. Yapmayın siz. Şöyle güzel şeyler var. VIP var. 400 Robux asla değmez. Rotate 100 Robux. Donate. Hay donate'miş pardon. Donate 1000 Robux falan diye gidiyor. İbron burası. Evet. Son 4 dakikamız kalmış arkadaşlar. Onu da yapalım. Videoyu bitirelim. Ben 10 level miyim? Yok. Ha, adammış. Buraya gelin. Buraya gelin. Adam ölüyordu yalnız. Kaç level o? 5 level. Benden bir üstün. Bu. Buna gelin. Evet arkadaşlar. Bu. Her yerde bu renkten varmış zaten. Yenme şansım şu anda yok. Bu çok kolay şu anda. Green. Neden öyle dolaştınız ki? Evet arkadaşlar, gene geldim. <clears throat> Arkadaşlar bazı işlerim çıktı gene. Bayağı bir işlerim çıktı. O yüzden bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay. Yarın atacağım videoyu bekleyin.